Oysa prenses yağmur ve rüzgarın etkisiyle hiç de gösterişli değildi. Saçları dağılmış, makyajı bozulmuştu. Ama prens buna rağmen onu aklından çıkaramamıştı. Kraliçe için sabah çok önemliydi. O yüzden karar vermekte acele etmek istememişti.
Ömer, nerede kaldınız oğlum? Filiz'i arıyorum, telefonu kapalı. Versene bir konuşayım.
İşimiz daha bitmedi anne. Gelince konuşursun.
Hadi ama Elif uyudu. Bu getirdiğin kız da hala evde.
Hay Allah. Şoförle yollasaydın keşke. Anne şimdi kapatmak zorundayım. Eve gelince görüşürüz.
Tamam. Çocukken de böyleydi. Sokakta ne kadar kedi köpek bulsa eve getirirdi.
Bana bir taksi çağırır mısınız lütfen?
Şoför sizi gideceğiniz yere kadar bırakır.
Gerek yok. Size yeterince rahatsızlık verdim.
Olur mu canım? Zeynep, şoföre söyle hazırlansın.
Peki Handan Hanım.
Daha iyisin değil mi?
Hı hı, evet.
Yıllar bizi çok yaraladı, kusura bakma.
Seni çok özlemişim.
Ben de. Neden? Neden Filiz? Ben sana ne yaptım ki? Yani bana sevdiğini söyledin, sonra düğün günü terk edip gittin. Yıllarca yoktun. Ama ben bekledim seni. Bir gün mutlaka yakalayacağımız mutluluğu bekledim. Seni sevdim Filiz. Eğer bu bir hataysa, eğer...
Sus.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.